Son bir 10 gündür yağış oldu. Bayağı bir yoğunluk var. Kar devam ederse bu yoğunluğumuz bir 20 gün, bir ay içinde umarım ve bekliyoruz ki bir en az da bir 30-40 bin insan buraya yoğunluk yapacak. Otel de faaliyete geçmedi. Seneye biraz daha, yani nasıl diyeyim, biraz daha yoğunluk olacak. Bir pistimizin bir eksikliği var. O da olursa eğer milleti burada Urfa, Diyarbakır, buradaki çevre il ve ilçelerin hepsini saymaya gerek yok. Güneydoğu diyelim ki arkadaşlarımız ve vatandaşlar bilsinler ki önümüzdeki seneye otel olduktan sonra bu Uludağ'a veyahut Erzurum'a gitmelerine bir şeyleri kalmayacak. Herkes buraya yığınlık yapacaktır. Öğrenciler zaten dediğim gibi karnesi olan iyi olan iyi olmayan. Kimi üzüntüsü geçmesi için kimi de sevinme amacıyla aileleri getirmiş tabii ki.
Biz buraya eğlenceye geldik. Babam, bizim karnemiz çok güzeldi. Babam bizi Karacadağ'a getirdi. Biz eğlenmeye geldik.
Bir dakika, bir dakika. Güzel bir hafta sonu. Kar yağdı. Kar nedeniyle yegenlerimizi buraya getirdik. Güzel karneleri vardı. Onları eğlendirmeye getirdik.
Karnem iyi olduğu için abim beni buraya getirdi kayak merkezine. Burada kaydık. Bütün çocukların buraya kaymasını, gelmesini istiyoruz.